O dilini ben. Yerim. Yerim ben o dilini. Ham ham yaparım ha. Ham ham yaparım. Ham yaparım ha. Ham yaparım ha. Ben sana ham yaparım. Ham ham yaparım ha. Geldi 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 geldi. <laughs> Ham yaparım. Hamam yaparım. Ham yaparım. Hamam yaparım. <laughs> Fındık. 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 Cookie. Avo, avo, avo. Kuk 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 kuk. Au, au. <laughs> Uçacak, uçacak, uçacak. Uçacak. Ham yaparım ha. Ham ham yaparım ha. Ben de ham yaparım ha. Ham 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 ham. <laughs> O dilini yerim ha bak. Yerim o dilini. O dilini yiyeceğim, yiyeceğim. <laughs> Koki. Koki. Hamam yaparım. Hamam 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 hamam. Hamam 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 hamam. Bak bak bak. <laughs> Uçacak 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 uçacak. Cookie. Cookie.